Tattoo'dan selamlar. Ne yapıyoruz? Yapıştırıyoruz. Hala yapıştırmaya devam ediyoruz. Çünkü yapıştırmanın tek adresi biziz. Çıkın çıkın gelin dedik. Arkadaşlar geldi. Yapıştırıyoruz. Siz de gelin. Size de yapıştıralım. ugur taki tattoo nokta com nokta tr sitesinden sipariş ederseniz kapınıza kadar geliyor. Kapınıza kadar geliyor demek kapıda ödemek yapıyor demek değildir. Evinize kadar geliyor demek demektir. Kapıda ödeme yoktur bizde. ugur taki tattoo nokta com nokta tr'den sipariş ettikten sonra YouTube kanalıma giriyorsunuz. Abone olduktan sonra videomu seyrediyorsunuz. Kendinize yapıştırıyorsunuz. Ve bir saat hiç kıpırdamadan duruyorsunuz. Bu baloncuklar herkeste olabilir. Sakin bir şekilde toplu iğneyle patlatabilirsiniz. Şöyle bir gezdirin şöyle. Kaygan kısmı, kağıdın kaygan kısmıyla. Gezdirdik. Şimdi toplu iğneyi alıp geliyorum. Uğur Takı Tattoo yapıştırmanın tek adresi. Çıkın çıkın gelin.